Erkan abi bugün 3-4 tane grup olacak diyordu. Aynen. Doğru şey. Aradakiler var daha Milano Sanremo'da yardımcı olacak. Kendime de şans gelirse deneyeyim diyor. Bu ismi çok duyacağız gibi. Mateus Gabeca. Böylece tüm mayoları sahibine ulaştırmış olduk. Yeşil Mayo Froport Antalya Airport sponsorluğunda evet. bir takım bu sene yine efsanevi bir İtalyan sponsor Bisiklet dünyasına geri geldi. 1990'larda gördük evet, King of the Mountains şimdilik lider oldu. Bu mayoyu da bırakmayabilir Natnayer. Çünkü etabın ikinci yarısında dinlendi. kemerden başlayacağız. Tahtalı da bitecek. Yarın eminim Giovanni Onerdi bu mayoyu akşam giymeyecek. Ve sponsorumuz Akra'ya bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Magento Mayo'nun sponsoru. Evet yeni.